Ay.
Büyük bir gururla taşıdım her zaman. En büyük ülke bizim ülke olacak.
Birazdan yapacak onu.
Ha, yok, ben kendi kendime yaptım diye. Olur da herkesten önce niyetimi yapayım. Böreği nerede yiyelim?
Şeyde gezi bitsin göstereceğiz abla.
Gümüş.
Evet, tipik bir Bursa'nın tarihi yerine benziyor. Çünkü Bursa'da Firuze Paşa aynı zamanda burayı da aynı mimarı kurmuş, yapmış.
Evet. Biraz burada yanaşalım. Şimdi içeriye şey gruplara pek izin vermiyorlar. Kızıyorlar bize. Kapatıyoruz orayı da. Şuradan göstereyim sonra.
Sonra serbest zamanda gezeriz.
Evet, şurayı kısa bir gösterip sonra serbest zamanınıza girmek isteyen misafirler, bizim tavsiyemiz güzel kahve, çay içmek istediğiniz bir yer burası. Eski bir kervansarayı ama şimdi büyük gruplarla içeriye girmemiz